Merhaba. Öncelikle tüm hekimlerimizin 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamak istiyorum. 14 Mart 1827'den önce 14 Mart 1919'a, daha sonra da günümüze nihayet 14 Mart 2024'e, yani ilk tıp bayramı kutlamasından ki işgale karşı direniş adıyla 14 Mart 1919'da kutlandığını görüyoruz, günümüz tıp bayramlarına. 14 Mart aslında batılı anlamda ilk tıp okulunun açıldığı 1827 yılını işaret eder. Sultan II. Mahmud'un öncülüğünde Hekimbaşı Mustafa Behçet Efendi'nin de katkılarıyla batılı anlamda ilk tıp okulu Tıphane-i Amire ve Cerrahhane-i Amire adıyla kurulur ve modern tıp eğitimi başlatılır. Böylece 14 Mart aslında tarihe not düşülür, tarihimizdeki yerini alır. İlk tıp bayramı ise 14 Mart 1919'da işgal altındaki İstanbul'da tıp öğrencileri tarafından organize edilir. İşgale karşı direniş adıyla kutlanır. Öğrencilerin bu direnişine Doktor Fevzi Paşa, Doktor Besim Ömer, Doktor Akil Muhtar Özden de katılırlar ki bunlar dönemin ünlü hocalarıdır. Cumhuriyet'in kuruluşunda ve sonrasında aslında tıbbiye, mülkiye ve harbiye üçlü sac ayağını oluşturmuşlardır ve tıbbiyeliler önce kendi uğraş alanlarında, gerektiğinde savaş alanlarında, sonrasında kuruluş dönemindeki siyaset ve bürokrasi alanında önderliklerine ve öncülüklerine devam etmişlerdir. Atatürk'ün genç subaylık döneminden ölümüne kadar da arkadaşlık yaptığı, görev verdiği, cephelerde savaştığı ve Cumhuriyet döneminde de özellikle Türk devrimlerinin gerçekleştirilmesinde tarih ve dil çalışmalarında, eğitim çalışmalarında görev verdiği hekim arkadaşları olmuştur. Tıbbiyeliler tarihimiz boyunca ülkemizdeki ilerici hareketlere öncülük etmişlerdir. Tıbbiye, demokrasinin temel unsurları olarak kabul edilen demokratik kitle örgütlerinin ilk kurulduğu kurumdur. Bilim Derneği, Öğrenci Derneği türündeki ilk örgütlenmeler de tıbbiyeliler tarafından yapılmıştır. Ve bu konudaki örgütlenmeler öğretim üyeleri tarafından değil, bizzat tıp öğrencileri tarafından gerçekleştirilmiştir. Yüksek öğretimde siyasi boyutlu ilk öğrenci örgütlenmesinin 3 Haziran 1889 tarihinde Askeri Tıp Okulu'nda gizli olarak gerçekleştirildiğini biliyoruz. Okulun nazırı, yani bugünkü söylemiyle dekanı, histoloji öğretim üyesi Saip Paşa'dır. Derneğin adı Osmanlı Birliği'dir. Başlarında İshak Sükuti ve İbrahim Temo vardır. Ve tıbbiyeliler 3 yıl boyunca Okullarının odunluğunda gizlice çalıştıktan sonra nihayet İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne daha sonra bu yapıyı dönüştürürler. Tam da bunun üzerine 29 Tıbbiyeli 2. Abdülhamit tarafından Trablusgarp'a sürgüne gönderilirler. Arkadaşları sürgüne gönderildiği halde bu durumdan korkmayan Tıbbiyeliler 1908'de 2. Cumhuriyet'in ilanını sağlarlar. 22 Aralık 1908'de sürgünden dönen Tıbbiyeliler Haydarpaşa'daki Saat Kulesi'ne "Esir olmaz bu tıbbiye" pankartını asarlar ve direnişlerini sürdürürler. 1911-1912 Balkan Savaşları'na katılırlar. Savaşlarda büyük yararlıklar gösterirler. Hem savaşarak şehit olurlar. Aralarında salgınlar nedeniyle, özellikle tifus salgını nedeniyle yaşamını yitirenler de olur. Ve tıbbiyeliler direnişlerini güçlendirmek üzere 25 Mart 1912'de Karacaahmet Mezarlığı'nda Türk Ocaklarını kurarlar. Türk Ocakları'nda yetişen çok değerli hekimlerden bir tanesi de Doktor Reşit Galip'tir. Birinci Dünya Savaşı sonrası Osmanlı Devleti'nin imzaladığı Mondros Ateşkes Antlaşması ile başlayan işgaller ve 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'e Yunanlar tarafından askerin çıkarılması tüm ülkede olduğu gibi İstanbul'da da büyük bir tepkiyle karşılanır. Özellikle tıbbiye içerisinde büyük bir tepkiyle karşılanır ve işgallere karşı tepki niteliğinde olan bu protesto gösterilerinde ön planda olan tıbbi öğrencileri gerçekleştirilen mitinglerde de çok sert ifadelerle bu işgalleri protesto ederler. Tıbbiyenin İstanbul'da gerçekleştirilecek olan mitingleri düzenleyen ve örgütleyen kurumların başında geldiğini Tıp Fakültesi adına ilan edilen şu nutuktan, şu sözlerle anlıyoruz. Kan dökerek, kahramanlıkla ölmeyi tercih ediyoruz, miting istiyoruz, umum darülfünunlulara, alemi insaniyeye hitap edilmesini istiyoruz. İşgallere karşı bu şekilde bir duyarlılığa sahip olan tıbbiye, Mustafa Kemal Paşa tarafından Anadolu'da başlayan Bağımsızlık Savaşı'na başından sonuna kadar destek vermeye devam eder. Tıbbiyelilerin ulusal özgürlük mücadelesi Çanakkale Savaşları sırasında özellikle doruk noktasına ulaşır. Tıp okulunun birinci sınıf öğrencilerinin tümü gönüllü olarak askere alınır ve 18 Mayıs 1915'te girişilen çatışmada, çarpışmada hepsi şehit olurlar. Bu nedenle tıbbiye 1921 yılında hiç mezun veremez. Vatanları için genç yaşta şehit düşen tıbbiyeliler anısına Haydarpaşa Numune Hastanesi'nin bahçesine daha sonra Şehit Tıbbiyeliler Anıtı dikilir.
Tıbbiyeliler İstanbul'un işgalinden Kurtuluş Savaşı'na kadar geçen süreçte hem düşmanı yurttan kovmak için yılmadan, korkmadan cansiperhane çalışırlar. Diğer taraftan da mitingler düzenleyerek halkı ayaklandırırlar. Silah depolarına baskınlar yaparak düşmanlara ait silahları ele geçirirler ve savaşa fiilen katılarak çarpışırlar. Askeri Tıbbiye 3. sınıf öğrencisi Hikmet Boran'ın tıbbiyelerin temsilcisi olarak katıldığı Sivas Kongresi'nde yaptığı konuşma önemlidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihi sözü ya istiklal ya ölüm. Hikmet Boran'ın bu kongrede yaptığı konuşma sırasında söylemleri üzerine duyduğu coşkuyu ve sevinci de yansıtır aslında. Ne der Hikmet Boran bu kongrede? Paşam, murahhası bulunduğum tıbbiyeliler beni buraya istiklal davamızı başarma yolundaki mesaiye katılmak üzere gönderdiler. Gerçekten de yolculuk parasını tıbbiyeliler kendi ceplerinden öderler ve iki kişi seçerler ama onlardan yalnızca birinin ulaşımına yetecek kadar parayı toplayabilirler. Mandayı kabul edemeyiz. Eğer kabul edecek olanlar varsa bunlar her kim olursa olsunlar şiddetle ret ve takbih ederiz. Farz-ı mahal manda fikrini siz kabul ederseniz sizi de reddeder. Mustafa Kemal'in vatan kurtarıcısı değil, vatan batırıcısı olarak adlandırır ve telin ederiz. Mustafa Kemal her zaman milli meselelerde tıbbiyelerin öncü olduğunu kabul etmiş ve bu düşüncesini de değişik zamanlarda dile getirmiştir. Nitekim Sivas Kongresi'nde Tıbbiyeli Hikmet'i alnından öptükten sonra onu daima ilerici ve devrimci fikirlere alemdarlık etmiş olan tıbbiyenin mümessili olan genç olarak takdim eder. Evet, kuşkusuz tıbbiyelilerin ilerici, devrimci, cumhuriyetçi fikir ve eylemlerine, ulusal konulardaki duyarlılıklarına, vefa duygularına ilişkin sayısız örnekler verilebilir. Gerek Kurtuluş Savaşı sırasında, gerek Cumhuriyet'in ilanı ve sonrasında yapılan özverili ve kahramanca çalışmalar sadece tıbbiyeli öğrencilerle de sınırlı kalmaz. O dönemin hekimleri, değerli büyüklerimiz büyük bir içtenlikle, bağlılıkla Atatürk'ün yanında yer alırlar. Aralarında Mustafa Kemal'le birlikte Bandırma vapuruyla Samsun'a ve oradan Anadolu'ya geçerek kurtuluş mücadelesini başlatan Erzurum-Sivas Kongresi'ne katılanlar olur. Atatürk hiçbir zaman daha sonraki devrimlerin hayata geçirilmesi sürecinde de yalnız bırakmazlar ve yürekten katkı sağlarlar.
Günümüze kadar gelen bu kutlamalar artık içinde bulunduğumuz haftayı da kapsayacak şekilde biliyoruz ki Sağlık Haftası olarak kutlanıyor. Son yıllarda sağlık ortamını ve hekimleri hedef alan pek çok uygulamanın ve bu uygulamaların ortaya çıkardığı sorunların gölgesinde geçmişle karşılaştırıldığında daha buruk geçen 14 Mart'lar yaşıyoruz ve bu haftada ve 14 Mart'larda aslında sağlık ortamının içinde bulunduğu koşulları, gerçekleri konuşuyoruz. Nedir bu gerçekler derseniz, hekimlere, sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin günden güne arttığı, paran kadar sağlık hizmeti anlayışının yerleştirildiği, hastanelerin ticarethaneye, sağlık çalışanlarının taşeron şirket personeline dönüştürüldüğü, hastaların da müşteriye dönüştürülmeye çalışıldığı bir sağlık sistemi. Yine hekime mecburi hizmet, bütün sağlık çalışanlarına emekliliğe yansımayan bir belirsiz ücret, yoğun nöbetler, angaryalar altında kutlanan 14 Mart'lar. Tıp eğitiminde ve sürekli tıp eğitimindeki yetersizlikler, yeni kurulan, çoğu tabela tıp fakültesi olan tıp fakültelerinin de eklenmesiyle iyiden iyiye artıyor. Hekimler üzerinde bunun yanı sıra olağanüstü medya baskısı, özellikle yüksek tazminatların cazibesi, avukatlar lobisinin ağırlık kazanması, sağlık sistemindeki tüm olumsuzlukların sorumluluğunun hükümetler tarafından politik söylemlerle sağlık çalışanlarına yüklenmesi anlayışı da kuşkusuz bu olumsuz tabloyu tamamlıyor. Önce devlet hastanelerinde uygulanmaya başlanan ama daha sonra üniversite hastanelerine de yayılan performans sistemi ve performans sisteminin sağlık sisteminde ve hekimler üzerinde yarattığı olumsuzluklar devam ediyor. Etik değerlerden uzaklaşmış, hasta sağlığını ve mesleki bilgisini geliştirme çabasından çok performans puanı toplama kaygısına düşmüş, ekip ve dayanışma anlayışından uzaklaşmış, savunmacı ve bireyci bir hekim tipi ortaya çıkıyor. Burada birey sorgusu ve sistem sorgusunun bir arada yapılması gereğinin altını tekrar çizmek istiyorum. Yine hekim ücretinin baktığı hasta sayısı, yaptığı ameliyat, tetkik ve girişimlerden alacağı puan türüne göre belirlendiği bu performans sisteminin sağlık sistemine olumsuz etkilerinin sonuçlarını artık günümüzde daha bariz bir şekilde görüyoruz, görmeye de devam ediyoruz.
Evet, performans uygulaması hekimin ahlakını, çalışma ortamındaki huzur ve barışı bozmuştur. Etik kuralları zorlayan uygulamalarda artış olmuştur. Ameliyat tercihlerinde hastanın gereksinimi ve cerrahın deneyimi yerine performans puanı öne çıkmıştır. Eğitim ve hizmet arasındaki denge hizmet lehine özellikle üniversite hastanelerinde, eğitim hastanelerinde bozulmuştur ve nihayet uzmanlık alanları arasında da ortaya çıkan bu farklar suni bir önemli önemsiz uzmanlık ayrımına yol açarak çalışma barışını da bozmuştur. Varlık nedeni eğitim ve araştırma olan üniversite hastanelerinin yalnızca sağlık hizmeti bedellerinden oluşan döner sermaye gelirleriyle çalışır duruma getirilmesi ve üniversite döner sermayesine gelir getirici özelliği daha az olan eğitim ve bilimsel çalışmaların geri plana itilmesi aslında üniversitelerin temel kuruluş gerekçesinin ve amacının da dışına çıkmasına yol açmıştır üniversite hastanelerinin. Üniversite hastaneleri yalnızca sağlık hizmeti sunar duruma getirilmiştir. Hekimler ne ister? Dün olduğu gibi bugün de herkese eşit, ücretsiz sağlık güvencesi, iş güvencesi, can güvencesi, gelir güvencesi ve mesleki özerklik, mesleki bağımsızlık güvencesi ister. Yeni tıp fakültelerinin kurulmasında ve tıp fakültesi öğrenci kontenjanlarının belirlenmesinde siyasi kaygılardan uzak, tıp fakültesi dekanlarının seslerine kulak veren bir rasyonellik ister. Evet, işgal altındaki İstanbul'da kutlanan 14 Mart'lardan aslında yine işgal altındaki sağlık ortamında kutlanan 14 Mart'lara tıbbiyeler dün olduğu gibi bugün de tek bir ses ve tek bir yürek olarak bu işgale karşı durabilecekler mi? Sevgi ve saygıyla.